Merhaba arkadaşlar, bugün şöyle slime gibi bir tane oyuncağı deneyeceğiz.
Evet.
Hemen açalım. Evet.
Uzuyor.
Şöyle uzayan bir şey ama yani ellerimiz yapışmıyor. Hamur gibi bir şey. Markası şöyle bir şey. Funny Kids.
Politik.
Uf. Hemen çıkaralım şimdi bunu.
Aferin, aferin.
Şimdi böleceğiz arkadaşlar. Yani böyle slime'ımsı bir şey ama yani hamur gibi. Yani mesela hemen öyle dağılmıyor. Bu zıplıyormuş hamur gibi. Yani mesela böyle uzaktan zıplatabiliyormuşuz biz bunu. Şöyle vurduğumuzda. Ama bakın arkadaşlar böyle hamur gibi zıplıyor.
Oo.
Yani uzayabiliyor da mesela diyelim böyle çok fazla eliniz yapışıyorsa bunu da alabilirsiniz. Yani bu hamuru tanıtmamız bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı bir de beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.